Doğa, avcı ve av arasındaki karmaşık ilişkilerle örülü, büyüleyici bir yaşam dokumasıdır. Her bir avcı ve av bu büyük ekosistemin ayrılmaz bir parçasıdır ve her biri hayatta kalma mücadelesinde kendi benzersiz rolünü oynar. Besin zincirinin tepesindeki avcılar, bu hassas ekosistemde dengenin korunması için olmazsa olmazdır. Onlar, doğanın düzenini sağlayan ve biyolojik çeşitliliği koruyan kilit oyunculardır. Sinsi bir aslanın Afrika savanasında avını takip etmesinden, görkemli bir kartalın gökyüzünde süzülmesine kadar, avın heyecanı yüzyıllardır insanlığı büyüleyen bir gösteridir. Bu avcılar sadece hayatta kalmak için değil, aynı zamanda türlerinin devamını sağlamak için de avlanırlar. Bu keşifte avcıların büyüleyici dünyasına dalıyor, onların olağanüstü adaptasyonlarını, avlanma stratejilerini ve yaşamın karmaşık ağındaki hayati rollerini ortaya çıkarıyoruz. Her avcı kendi ortamına mükemmel bir şekilde uyum sağlamış ve avlanma becerilerini geliştirmiştir. Avcılar, doğanın ham gücünün ve evrimsel zekasının somut örneğidir. Onların her hareketi milyonlarca yıllık evrimin bir sonucudur ve bu süreçte hayatta kalma becerilerini mükemmelleştirmişlerdir. Hayatta kalmaları avlarını alt etme, onlardan daha hızlı hareket etme ve onları alt etme yeteneklerine bağlıdır. Bu yetenekler onların doğada hayatta kalmalarını ve türlerinin devamını sağlamalarını mümkün kılar. Binlerce yıl boyunca bu yetenekli avcılar, dünyanın çeşitli ortamlarında gelişmelerini sağlayan nefes kesici bir dizi fiziksel ve davranışsal adaptasyon geliştirdiler. Her bir adaptasyon onların hayatta kalma şansını artırmış ve onları doğanın en etkileyici yaratıkları haline getirmiştir. Olağanüstü yeteneklerine hayran kalırken ve gezegenimizin biyolojik çeşitliliğini şekillendirmede oynadıkları kritik rolü daha derinlemesine anlarken, bize bu tepe avcılarının dünyasına doğru bir yolculukta katılın. Onların dünyası, hayatta kalma mücadelesinin ve doğanın ham gücünün bir yansımasıdır. Yoğun ormanlardan açık okyanuslara kadar avcılar, sayısız nesil boyunca becerilerini geliştirdiler ve avlarıyla birlikte karmaşık bir hayatta kalma dansında evrimleştiler. Her ortam, avcıların farklı stratejiler geliştirmesine ve bu stratejileri mükemmelleştirmesine olanak tanımıştır. Avcı ve av arasındaki ilişki, hem avcının hem de avın evrimini şekillendiren, sürekli bir kedi-fare oyunu olan hassas bir dengeleme eylemidir. Bu ilişki, doğanın dengesini koruyan ve ekosistemin sağlıklı kalmasını sağlayan bir unsurdur. Bu keşif yolculuğuna çıkarken, bir sonraki öğünlerini güvence altına almak ve soylarının devamını sağlamak için kullandıkları dikkate değer stratejileri ortaya çıkararak, bu hayatta kalma ustalarının sırlarını ortaya çıkaracağız.
Her strateji, onların hayatta kalma şansını artıran ve doğanın zorluklarına karşı koymalarını sağlayan bir araçtır. Vahşi doğaya hükmeden avcıların karmaşık adaptasyonlarına, kurnaz stratejilerine ve ham güçlerine hayran kalmaya hazır olun. Onların dünyası, doğanın en saf ve en etkileyici yönlerini gözler önüne seriyor. Afrika savanası, hem avın hem de gözlemcinin tüylerini diken diken eden bir ses olan aslanların kükremesiyle yankılanır. Bu kükreme, kilometrelerce öteden duyulabilir ve aslanların iletişim kurma, bölge belirleme ve rakiplerini uyarma yöntemlerinden biridir. Savananın tartışmasız kralları olan aslanlar, baskın bir erkek tarafından yönetilen gururlarda yaşayan ve avlanan sosyal kedilerdir. Bu gururlar genellikle birkaç dişi, yavruları ve bir veya iki erkekten oluşur. Dişiler, avlanma ve yavruların bakımı gibi görevleri paylaşırken, erkekler gururun güvenliğini sağlar. İşbirlikçi avlanma stratejileri, şüphelenmeyen avlarını kuşatmak ve pusuya düşürmek için birlikte çalışan bireylerle zekalarının bir kanıtıdır. Aslanlar avlarını yakalamak için karmaşık taktikler kullanır ve bu da onların başarılı avcılar olmalarını sağlar. Şık, kaslı yapısı ve olağanüstü kamuflajıyla dişi aslan genellikle baş avcıdır. Dişi aslanlar, avlarını takip ederken ve pusuya düşürürken inanılmaz bir sabır ve beceri gösterirler. Onların avlanma yetenekleri gururun hayatta kalması için hayati öneme sahiptir. Çevikliği ve hızı avını inanılmaz bir hassasiyetle kovalamasını sağlarken, güçlü bacakları ölümcül bir darbe indirir. Aslanlar, kısa mesafelerde yüksek hızlara ulaşabilir ve bu da onları etkili avcılar yapar. Etkileyici yelesiyle erkek aslan, gururun bölgesini ve yavrularını korumada önemli bir rol oynar. Yelesi sadece bir süs değil, aynı zamanda diğer erkeklere karşı bir caydırıcıdır. Erkek aslanlar gururlarını korumak için sık sık diğer erkeklerle savaşırlar. Gürleyen kükremesi rakiplerine bir uyarı, gücünün ve hakimiyetinin bir kanıtıdır. Bu kükreme aslanın fiziksel gücünü ve cesaretini sergilerken aynı zamanda gururunun sınırlarını belirler. Ancak savanaya hükmeden tek büyük kediler aslanlar değildir. Leoparlar, çitalar ve diğer büyük kediler de bu geniş arazide hayatta kalmak için kendi benzersiz stratejilerini kullanırlar. Gül desenli kürküyle leopar, gizlilik ve çeviklik ustasıdır. Leoparlar, avlarını takip ederken ve pusuya düşürürken inanılmaz bir sessizlik ve dikkat gösterirler. Avını pusuya düşürmek ve leşçillerden uzakta ağaçların tepesine saklamak için inanılmaz hızına ve tırmanma yeteneklerine güvenen yalnız bir avcıdır. Leoparlar, avlarını ağaçlara taşıyarak diğer yırtıcılardan korurlar ve bu da onların hayatta kalma şansını artırır.
Dünyanın en hızlı kara hayvanı olan çita, ceylanların peşinden koşarken bir hareket bulanıklığıdır. İnce gövdesi ve uzun bacakları hız için yaratılmıştır. Çitalar avlarını yakalamak için kısa ama hızlı koşular yaparlar. İnanılmaz hız patlamaları saatte 70 mile varan hızlara ulaşmasını sağlar, ancak yalnızca kısa mesafeler için. Çitalar avlarını yakalamak için hızlarını ve çevikliklerini kullanırlar, ancak uzun süre bu hızda koşamazlar. Her biri kendine özgü avlanma teknikleri ve adaptasyonlarına sahip bu görkemli kediler, hayvanlar alemindeki avcıların inanılmaz çeşitliliğini ve gücünü sergiliyor. Aslanlar, leoparlar ve çitalar, her biri kendi benzersiz yetenekleriyle savanada hayatta kalmak için mücadele ederler. Savanadaki varlıkları, vahşi doğanın ham güzelliğinin ve ehlileştirilmemiş ruhunun sürekli bir hatırlatıcısıdır. Bu büyük kediler, doğanın gücünü ve zarafetini temsil eder ve onların hikayeleri savananın kalbinde yankılanır. Yükseklerde, hava akımlarında süzülen yırtıcı kuşlar, evrimin zarafetinin ve hassasiyetinin bir kanıtıdır. Bu kuşlar gökyüzünde süzülürken adeta birer sanat eseri gibi görünürler. Kanatlarının her hareketi doğanın mükemmelliğini ve evrimin ince işçiliğini gözler önüne serer. Keskin görüşleri, keskin pençeleri ve güçlü gagalarıyla bu kuş avcıları gökyüzünün ustalarıdır. Her biri avını yakalamak için mükemmel birer avcı olarak evrimleşmiştir. Bu özellikler onların hayatta kalma ve avlanma yeteneklerini artırır ve avlarını inanılmaz mesafelerden tespit edebilirler. Bir kartalın veya şahinlerin kilometrelerce uzaktaki avını tespit edebilme yeteneği, onların ne kadar etkileyici yaratıklar olduğunu gösterir. Dünyaları sınırsız özgürlük dünyasıdır. Avlanma alanları gözün görebildiği kadar uzanır. Bu geniş alanlar onların avlanma ve yaşam alanlarını oluşturur. Gökyüzü onların oyun alanıdır. Güç ve özgürlüğün sembolü olan kel kartal, suyun yüzeyini parıldayan pulların görüntüsü için tarayan delici sarı gözleriyle usta bir balıkçıdır. Bu kartallar suyun yüzeyinde avlarını ararken büyük bir dikkat ve sabır gösterirler. 7 fite kadar ulaşabilen kanat açıklığıyla göllerin ve nehirlerin üzerinde zahmetsizce süzülür. Bu geniş kanatlar onların uzun mesafeler kat etmesini ve avlarını kolayca bulmasını sağlar. Ve ardından avını suyun pençesinden kapmak için şaşırtıcı bir hız ve isabetle aşağıya doğru dalar. Bu dalış, onların ne kadar hızlı ve etkili avcılar olduğunu gösterir. Yağmur ormanı gölgeliğinin sakini olan harpi kartalı, bir erkeğin bileği kadar kalın bacakları ve bir boz ayının pençelerinden daha uzun pençeleri olan güçlü bir avcıdır. Bu özellikler onun yağmur ormanlarında hayatta kalmasını ve avlanmasını sağlar. Gölgelikteki yüksek tüneklerinden aşağıya doğru süzülür, devasa kanatları onu şaşırtıcı bir çeviklikle yoğun bitki örtüsünün arasından iterek.
Bu çeviklik, onun avlarını yakalamasını ve tehlikelerden kaçmasını sağlar. Tembel hayvanları, maymunları ve hatta küçük memelileri yakalar. Bu avlar, onun beslenme zincirinin önemli bir parçasını oluşturur. Gece avcısı olan baykuş, karanlıkta avını bulmak için olağanüstü işitme duyusuna ve sessiz uçuşuna güvenir. Bu yetenekler, onun gece boyunca avlanmasını ve hayatta kalmasını sağlar. Büyük, öne bakan gözleri inanılmaz bir derinlik algısı sağlar. Yumuşak, saçaklı tüyleri ise avına fark edilmeden yaklaşarak sessizce uçmasını sağlar. Bu özellikler onun avlarını kolayca yakalamasını sağlar. Baykuşun keskin pençeleri inanılmaz bir güçle kavrar ve hızlı ve sessiz bir ölüm getirir. Bu pençeler onun avlarını etkili bir şekilde yakalamasını ve öldürmesini sağlar. Süzülen kartallardan sinsice baykuşlara kadar yırtıcı kuşlar, doğal dünyanın çeşitliliğinin ve harikalarının bir kanıtıdır. Her biri kendi ekosisteminde önemli bir rol oynar ve doğanın dengesini sağlar. Hava hünerleri, keskin duyuları ve av popülasyonlarını kontrol etmede hayati rolleri, onları ilgili ekosistemlerinin temel üyeleri haline getirir. Bu kuşlar doğanın dengesini korumada ve ekosistemlerin sağlığını sürdürmede kritik bir rol oynar.